Merhaba arkadaşlar. Biz bugün pikniğe gidiyoruz. Hazırlıklara başladım. Ee, ama gideceğimiz yeri ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak. Tuğra portakal suyu istedi. Bizim için de ice kahveleri hazırlayacağım. Kahvelerimiz hazır ve piknik için yola çıkabiliriz. Evet. Piknikten önce kayınvalideme geldik. Çünkü eşim kendisine çalışma masası yapıyor. Benim makyaj masam bitti. Şimdi sıra onda. Ben biraz oturacağım bahçede. Sura da buradaki trambolini daha çok seviyor. Lili'nin de keyfi yerinde burada. Daha sonra da işimiz bitince pikniğe gideriz artık. Evet, piknik yapalım derken orada burada yer ararken yolumuz bizi <laughs> kayınbabanın yazlığına getirdi. Burası göl kenarında. Öbür yazlıkta ormanın içinde. Bugünkü pikniğimizi burada yapacağız. Lili de burada. Tabii buraya geleceğimiz belli olmadığı için anahtarı almadık. Çünkü planımız başka yerde ama sonra vazgeçtik. Burası da böyle. İçerisi görünüyor mu? Ne işte biraz. Şu an güneşten yansıma yapıyor. Şöyle tatlı bir yer. Bir odası daha var içeride. Sura burada yüzüyor. Üstler de bayağı açıldığı için görünmüyor şu an.
Çok güzel. Arkadaşlar burası çok güzel ama.
Soğuk mu?
Ha?
Soğuk mu?
Çok yok çok güzel.
Sıcak mı? <laughs> Titriyorsun sanki.
Çok güzel ama hava çok soğuk, rüzgarlı. Uy. Bir de çok taşlı arkadaşlar, ben de Anne.
Çok fazla açılma, tamam mı?
Neden?
Açılma. Şimdi balıkların olduğunu söylersen balıklar <laughs> korkuyor zaten.
Anlamadım.
Fazla açılma.
Fazla açılmayacağım. Sadece istediğim kadar yüzeceğim.
Derine gitme.
Anlamadım.
Derinlere gitme.
Derinlere gitmiyorum. Sadece şu ıslak taş olduğu için kocaman onu geçemiyorum. Oradan buraya kadar geçebiliyorum.
Tamam.
Anne bak şimdi nasıl yüzeceğim. Arkadaşlar bakın siz de. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Hayatta böyle otların içinde yüzemem.
Arkadaşlar üç, iki, bir.
Buranın gün batımı çok güzel oluyor. Ama bugün gün batımına kalamayacağız. Lucy ve abisi istakoz avlamaya gittiler.
Arkadaşlar çok güzel.
Tabii akşam bakacaklar şimdi sanırım. Sadece ağ atacaklar.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl yüzeceğim. Yavaş yürüyorum çünkü arkadaşlar burası çok taşlı.
Keyfimiz de yerinde. Sebepsiz çığlıklar. Sura hala yüzüyor ama sanırım birazdan yağmur geliyor. Kahvemi içip gitmeyi düşünüyoruz yavaş yavaş. Leli, Leli, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hı? Gelecek misin salıncağa? Alayım mı seni? Hı? Hı. Tamam, tamam. Burada. Çok kaşınıyor dişleri. Nasıl su?
Anne.
Arka tarafta orman. Bastığınız yerden su çıkıyor. Biraz önce ayakkabılarım ıslandı. Keşke terlikle gelseydim dedim ama buraya geldiğimizi bilmiyorduk. Birkaç göl kıyısına gittik. Aşırı kalabalık ve masaların hepsi doluydu. O yüzden vazgeçtik. Tatlım, tatlım.
Soğuk mu?
Rüzgar soğuk arkadaşlar anne. Birazdan çıkacağım. Çok soğuk.
Fazla derin değil herhalde burası.
Ha?
Derin mi? İlerisi gittin mi hiç?
Yok gitmedim mi? Ben hep burada yüzüyorum. Bu taştan ileriye geçemiyorum.
<laughs> Ay, nasıl konuşuyorsun?
Su, rüzgar, su.
E sen bir de buzlu suya gireceğim kışın diyorsun. Nasıl gireceksin?
Ah, alışınca.
Hadi çık artık, tamam. Hadi.
Hayır.
Çık, üzerini değiştir, sandviçini ye.
Son iki kere daha.
Tamam hadi. <laughs> Son iki.
Bu bir.
Üç olmayacak ama. Sadece iki.
Bir.
Hadi.
Bakın. Bakın anne.
Bakıyorum.
Üç, iki, bir. Bu bir ama.
Tamam, bu bir, şimdi iki ve gidiyoruz. Çıkıyorsun yani. Tamam hadi.
İkinciyi yapıyorum.
Bitti ama ikinci. E, çıktın.
Hayır, ben sadece nefes alamadığım için.
E tabii ki de nefes alamayacaksın.
Hayır olmaz. Son ikinciyi de yapacağım.
Hadi yap.
Yapacağım. Yapacağım dedim yalnız.
<laughs>
Ediz gibi. Tamam, çıkacağım. Arkadaşlar bakın suyun altında bir, iki, on dakika nefes tutacağım.
on dakika değil bence, on saniye.
on saniye. Bakın şimdi.
İçinden say kaça kadar duracaksın, bir iki üç diye böyle.
Sen say.
Tamam hadi bir iki üç başla. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on dört.
Gerçekten mi?
Evet hadi.
Tamam, gelecek üzere.
Lili. Ne oldu sana? Ne oldu anneciğim? He? Ne oldu Lilişim?
Hey.
Gel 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 gel. Gel. Alayım mı seni? Alayım mı seni? Gelecek misin? Gelecek misin? Ay tamam. <laughs>
And maybe we can go later.
Evet. Yavaş yavaş gitmek için hazırlanıyoruz. Lili. Hu hu. Lili. Lili. Anneciğim. Sen ne yapıyorsun? Salıncağa mı biniyorsun ya? Lili. Şu havluyu atalım şöyle. Hazır mısın Sura? Giyiniyor. Hala <laughs> giyiniyor. Çok meşhurdun. Anlat bakalım. Hadi. Videoyu kapatacağız artık. Ne söylemek istersin? Nasıldı su?
Arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam, abone olurlar da su nasıldı? Sen onu söyle bana.
Ya su çok sıcaktı arkadaşlar.
Sıcak mıydı?
Evet. Rüzgar çok soğuk olduğu için ben böyle diye titriyorum.
<laughs> Çok komik görünüyorsun. Hadi artık gidiyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Ne diyoruz?
Hoşçakalın.
Abone olmayı ve like atmayı.
Mayı unutmayın. Mayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Lili. Lili. Hadi. Lili. Hadi bye bye de. Lili. Hey hey.
Bye bye.
Oh.